Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu ne deniyoruz? Video çekeceğim çekeceğim diye durdum. O yüzden sonunda bunu buldum. Hep videolarda görüyordum ve aldım. AVM'de satılıyormuş. İki tane AVM'ye gittik ve bunu aldım sonunda. Sonunda buldum ve anneme babama aldırdım. Aslında bizim kanalımızın adı Tuna'nın Adası. Ama telefonumuz kaybolduğu için bu Ela ablamın telefonunu aldım. Şu anda bu Ela ablamın telefonu. Şimdi hazırsak artık dinliyoruz. Benim dudağım çok kurumuş. Hatta şurası da kuruyor. Şurası kurumuş. Bakalım hiç renk veriyor mu? Hiç renk de vermiyor. Arkadaşlar biz annemle babamla iki tane AVM'ye gittik. Hiç renk vermiyor, gördünüz mü? Şöyle beyaz. Ama burada biraz gri renkte bir şey görünüyor. Ama hala beyaz, gördünüz mü? Hiç de renk vermiyor. Arkadaşlar bunu kesinlikle alın. Bu çok güzel bir şey. Bunu kesinlikle alın. AVM'de gördüğünüz an alın. Çünkü hiç renk vermiyor. Özellikle kuzenlerim, siz bunu alın. Babanız size kızmaz. Kuzenlerim için ve sizin için diyorum. Bunu alın ve kesinlikle kesinlikle deneyin. Amcam hep renkli rujlara izin vermiyordu. Ama artık bunlara izin veriyor. Öpüyorum ve bay bay.